Selam herkese. Ee, şimdi e, böyle belli kas grupları için işte üç egzersiz, favori üç egzersiz şeklinde bir hani seri oluşturuyoruz. Şimdi de bir sırtın genişliğini arttırmak için böyle e, geriye doğru büyümesi için hani thickness dediğimiz şey, ondan sonra back thickness. Bunun için neler yapabiliriz? Biraz buna değineceğim. E, sırtın hani thickness dediğimiz şey daha böyle alt kısmı değil de üst üst kısmından bahsediyoruz. Omuzların arkasına doğru böyle devam ettiğini düşün. Üst sırt bölümü, kürek kemikleri civarı, o, o bölümün özellikle e, hani büyümesi için neler yapabiliriz? Oraya hitap edecek hareketler olması lazım. Yani temelde dirseğin aslında vücuda yakın değil, latissimus dorsi baskın değil de dirseğin biraz daha dışa açıldığı tipte egzersizlerden bahsedeceğiz. E şimdi işimiz mass olacağı için biraz daha serbest ağırlığa yönelmeyi tercih edeceğiz. E, yani böyle cable'la bir şeyler yapmaktansa belki. O yüzden hani bu pozisyonda çalıştırabilecek egzersizler. Eğer ekipman olarak yani e, mevcutsa göğüs destekli T-bar row, e, onu tercih edeceğiz. T-bar row'u böyle geniş tutuşla yaparak, ondan sonra dirsekleri biraz daha dışa açarak, imkan tanıyan e, handle'lardan tutarak yapmayı konuşacağız. E, burada da bir örneğini gör- şimdi beraber bakarız zaten. Oraya doğru gidelim şimdi. Evet. Biraz dağınık duruyor arkası ama e, salondayız, alışalım bunlara. Şimdi e, biraz düşünmemiz gereken şey e, dirseklerin böyle dışa açılması diye konuştuk. E, T-bar row'u e, özellikle sevmemizin sebebi biraz özellikle göğüs destekli olursa daha tercih ederiz dedik. O yoksa da bent over pozisyonda T-bar row'u birinci sıraya koyarız. E, eğer o ekipman yoksa normal bildiğimiz barbell row yapmakta e, çok sorun değil. Sadece dirseklerin biraz daha dışa açılması. Yani tam bu değil, bu açıklık, bu açıklık, bu açıklık, bunlar bunların hepsi okeydir. E, öyle kafamıza kodlayalım yani. Şimdi e, sağlıklı bir bent over pozisyonuna gelişi konuşmak gerekiyor. Beli bozmadan bu pozisyonunu, öne doğru bükülme olmayacak. Ne omurganın şu pozisyonu ne de belden. İkisi de olmadan geniş tutuş yapacağız böyle. Bu pozisyonu koruyarak bu. Kürek kemikleri biraz harekete katılsın isteyeceğiz. Sadece bunu yaparken böyle bütün row hareketlerinde şu omuzların fazla yukarıya gelmesini engelleyelim. Upper trapezi çok fazla kullanmadan yapalım. Yani omuz sağlığı için de geçerli olacak olan şey bu. Bir de kas aktivasyonlarını da etkileyecek bir şey. Ee, eğer ki kısa kalıyorsa böyle bir ekipmanla çalışırken kendinizi biraz yükseltmeniz de mümkün. O pozisyonda da yapılabilir yani egzersiz. Birinci sıraya T-bar row'u koyalım. Geniş tutuş özellikle. İkinci sıraya da e, oraya doğru gidelim şimdi.
Şimdi sırt e, sırt kasımızın, böyle sırt bölgemizin diyeceğim daha doğrusu. Hani geriye doğru e, biraz daha hacim kazanması konusu. Latissimus dorsi'den e, daha farklı olarak e, işin içine böyle upper back grubunu katacağımız egzersizler koyalım dedik. E, diğer sıraya da bir deadlift versiyonu koyulabilir. Deadlift versiyonu olarak ne kullanabiliriz? Böyle bildiğin Romanian deadlift olabilir. Ondan sonra e, konvansiyonel deadlift koyulabilir. E, ben biraz daha böyle rack pull veya deadlift, Romanian deadlift e, versiyonunu kullanmaktan yanayım. Omurga dikliğini koruyacağız. Yani yandan bakıldığındaki kavislerini omurga koruyor olacak. Onu bozmadan e, hareketi yapıyor olacağız. Böyle biraz yandan görmek isteyebiliriz özellikle. E, herkesin inebileceği mesafe farklı. Ne kadar yere paralel olabiliyorsak o kadar iyi ama bu belden şu feragat ederek değil, bu pozisyonu koruyup bunu bozmadan inebildiğim yere kadar yaparsam özellikle e, üst gövdemi dik tutmaya çabalayacak olan omurga çevresindeki kaslarımı hani hepsini çalıştırıyor olacağım böyle. E, hareketin bütün porsiyonunda yüke karşı, yani burada upper trapezinden başlayıp burada middle trapezim, ondan sonra ve bütünüyle erector spinae'm aslında e, yüke karşı e, karşı koymak durumunda kalacak. Özellikle statik kasılarak e, birçoğunda. Dolayısıyla bu egzersizi tercih etmek isteyeceğim. E, özellikle e, back thickness söz konusu olduğunda bir deadlift varyasyonu, rack pull varyasyonu kullanılabilir. E, yükler fazla olması istiyor olacağız tabii ki. Herkesin kendi seviyesine göre. E, diğer bir varyasyon da dumbbell'la yapacağımız herhangi bir row tipi olabilir. Burada göğüs destekli tercih etmek isteyen göğüs destekli tercih edebilir. Bazen işte belinde problem var, hassasiyet var veya belini korumak istiyor olabilir. Burada, bu, bu da okey. Ama serbest olarak da yapılabilir. Yani basitçe yapacağımız şey aslında e, bakayım, ağırlık seçelim şuradan. Diğer bir egzersizimiz de e, serbest şekilde yapacağımız bir dumbbell row, bent over pozisyonda. Yine herkesin bent over'ı kendi e, esnekliklerine uygun vaziyette olacak böyle. Bu pozisyonda dirseklerime baktığınızda vücuda yakın değil, biraz daha dışarıya açarak yapacağım ve kürek kemiklerimin harekete şu şekilde katılmasını istiyorum. Bu pozisyonda yapacağım row hareketleri yine özellikle sırtımın bu upper back grubunu e, çalıştırıyor olacak. Hani dumbbell biraz daha e, ekleme özgürlük tanıması, serbestlik tanıması açısından seveceğimiz bir ekipman. Dediğim gibi göğüs destekli şekilde de yapılabilir. Bend over pozisyonda belinde bir problem yoksa, hassasiyetin yoksa bend over pozisyonda da yapabilirsin. E, temelde bu, bu yönde yapacağımız çekiş egzersizleri e, sırtımın üst kısmına bir genişlik kazandıracak, hacim kazandıracak diye konuşabiliriz aslında.
Yani temelde e, aslında hani böyle sırt için üç tane egzersiz, özellikle sırtın thickness dediğimiz böyle geriye doğru hacim kazanması için yapacağımız tipte egzersizler konuşmuş olduk. Yani dirseğim bu pozisyonda, bu veya bu pozisyonlarda çekiş yapacağım e, hareketler biraz daha o yönde olmuş olacak. Deadlift veya rack pull e, işin içine koyarsam o da e, hacim kazanmama yardımcı olacak, egzersizler arasında olacak. E, hani burada saydığımız egzersizler işte e, in, öbürleri out falan gibi bir söylem yapmıyoruz tabii ki. E, böyle yapacağın tekrar sayısına göre hareket seçimi konuşmak gerekir. Biraz daha sabit cisimlerle çalıştığımda daha büyük ağırlık kaldırabilirim. Daha sabit olmayan cisimlerle çalıştığımda biraz daha o stabilizasyon unsuru kuvvetimden çalacağı için e, daha az ağır, e, ağırlık kullanmak gibi bir duruma itiyor e, hareket. Yani kendi özelinde bunu yapıyor. Ama onun da artı bir faydası var. Ekleme özgürlük tanıyor serbest e, ekipmanlarla çalıştığında. O yüzden hani yapacağın tekrar sayısına göre, amacına göre egzersiz seçimleri yapmakta fayda var. Ee, hani çok farklı konular konuşulabilir tabii ki. Uzuv uzunluğuna göre seçeceğim hareket biçimi, tutuş e, tipleri e, neleri etkiler gibi konular da konuşulmalı mutlaka. E, onları başka videolarda açıklayıcı şekilde konuşuyor oluruz. E, çünkü her birinin tekniği farklı şeyleri etkiliyor olacak. E, sanıldığının aksine de bir şeyleri etkiliyor olacak. Ama bir kasın hacim kazanmasını istiyorsam sadece egzersizle ilgili konuşmak doğru bir şey değil tabii ki. Yapacağım bir- birçok strateji olmalı. Set, tekrar sayısı, sıklık, bunları nasıl uygulayacaksın, hareketi uygulayış biçimin, odaklanmaya da değinmiştik bir önceki videoda hatırlarsanız. E, bunların hepsini düşünerek böyle egzersiz yaptığımızda, e, ona uygun beslendiğimizde zaten mutlaka e, güzel sonuçlar gelecektir. E, benden bu kadar.